Mis gibi bir kimyasal türler arası etkileşimler sorusuyla birlikteyiz. Aşağıdaki moleküllerden hangisi dipol dipol etkileşimi bulundurmaz? Hocam dipol dipol ne demek? Bir dakika, şu kelimeyi bir inceleyelim. Di iki demek, pol ise kutup demek. E hocam iki kutuplu yapılar benim polar moleküllerim değil miydi? Bir önceki videoda bahsetmiştim sizlere. İzlemediyseniz hemen bir önceki videoya gidin ve orada bahsettiğim bilgiyi alın buraya gelin. Gittiniz mi? Gittiniz, tamam. Şimdi anlatıyorum. Polar demek sondaki atom sayısı tek olan demek. Tabii ki bu bir genelleme. yüzde doksanında doksan beşinde tutar demiştik. Bakın arkadaşlar. Tek olanlara bakacağım. H C L sondaki atom sayısı tek, demek ki bu polar. N H üç sondaki atom sayısı tek, demek ki bu polar. C H üç O, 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 hocam O H varsa burada ne olacak? Hidrojen bağı olacak. E burada yine tek, yani polar. Aha da burada çift var. Çift varsa biz bunlara